Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. beş Eylül itibariyle altı aylık enflasyon farkı da ortaya çıkmış oldu. Beklentilerin çok altında kaldı. Biliyorsunuz Ocak ve Temmuz ayında zam alan, kamuda çalışan emekçi kardeşlerimiz kırk iki nokta otuz beş civarıydı. Bir zam almışlardı. Maalesef Mart ve Eylül arası toplu sözleşmesi gereği altı aylık zam alacak olan kardeşlerimiz de bugün itibariyle açıklanan enflasyon farkıyla yüzde yirmi altı nokta doksan yedi oranında bir zam almış olacaklar. Bizim öngörümüz yirmi sekiz otuz bandındaydı altı aylık olarak. Maalesef çok düşük çıktı değerli arkadaşlar. yirmi altı nokta doksan yedi sizin zam oranınız oldu. Söylenecek fazla bir şey yok. Yani bu çok düşük. Bildiğiniz üzere bir Eylül itibariyle bazı zamlar yapılmıştı. Bu zamlar Ağustos ayı içerisinde yapılmış olsaydı şu anki bu rakam bizim beklentilerimiz doğrultusunda olacaktı. Yani en az bir otuz bandında bekliyorduk. Maalesef bir Eylül'de açıklayarak zamları zamları bir ay, bir Eylül'de açıkladılar ki bu altı aylık dilime yansımasın. E, tabii ki üzücü şeyler bunlar. Yani emekçiye e, bir kuruş, iki kuruş daha cebine fazla girmesin diye zam oranlarına bile e, bu şekilde bir ayarlama yapılması e, hiç hoş değil. E, ne diyelim, e, yine de e, Allah devletimize zeval vermesin diyeceğiz tabii ki ama e, bu şekilde de olmaz. Umarım bundan sonra işçinin, emekçinin derdi e, birazcık daha dikkate alınır. E, dediğim gibi arkadaşlar, e, yirmi altı nokta doksan yedi zam aldınız. E, hayırlı ve uğurlu olsun.